Kızım sana emanet anne. Bana yaptığını sakın ona yapma. Ben kızımı annesiz bırakıyorum. Sen onu anneannesiz bırakma. Benim bu hayatta yaptığım tek hata Fikret. Gerçekten tek hata Fikret. Özür dilerim. Senden, Erna'dan, hepinizden, herkesten, her şeyden. Ben kızımı kaybettim. Merve'mi, canımı, canımın içini, canımın parçası. Bir yere çakılıp kalsam keşke. Hani Merve'yi kaybettiğimde içim yandı dedim ya. Bu ilk yanışım değil. Anne. Hayır. Sakın. Sakın şimdi değil. De değil. Bir kızımı daha değil. Hayır.
Ölüm sebebi adli tıp raporundan sonra netlik kazanır. Olay yeri inceleme intihar olasılığı üstünde duruyor.
Şimdi değil. Şimdi değil. Bir kızımı daha değil. Hayır. Hayır.
Perihan Hanım çıkıyor musunuz?
Hayır.
Perihan Hanım! Perihan Hanım! Dur abi dur dur dur.
Ne yapıyorsun kardeşim gece gece?
Yürü abi yürü yürü yürü. Hadi abi hadi hadi hadi. Abi öndeki arabayı kaybetme, tamam mı?
Tamam tamam.
Hadi Perihan Hanım, hadi Perihan Hanım. Açın şu telefonu hadi. Hadi.
Bir kızımı daha değil. Bir kızımı daha değil.
Abi selektör yap, kornaya bas abi.
Tamam basıyorum.
Ferda. Ferda. Ferda aç kapıyı. Ferda aç kapıyı Ferda. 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 Ferda aç kızım.
Annem geldi.
Al abi kalk kalk. Eyvallah sağ olasın.
Ferda aç kapıyı Ferda.
Perihan Hanım ne oluyor, iyi misiniz?
Uf, aç kapıyı Ferda.
Anahtar bende var, getiriyorum hemen.
Çabuk ol. Ferda. Ferda aç şu kapıyı. Aç çabuk.
Açıyorum.
Ferda. Ferda. Aç gözünü. Ferda iyi misin? Aç gözlerini. Ferda iyi misin? Ferda aç gözlerini bak bana. İyisin değil mi? Aç gözlerini. Aç. Ha. Ha iyisin.
Anne.
Bana bak. Hemen ambulansı ara. O masanın üstünde ilaçlar var. Onları da al, hastaneye gittiğinde doktora verirsin. Hadi fırla.
Tamam efendim.
İyisin değil mi? Ölmene izin veremem. Duydun mu? Ferda'm gibi ölmeyeceksin. Duydun mu? Aç gözlerini. Aç dedim.
Alo. Acil ambulansa ihtiyacımız var.
İyi olacaksın. İyi olacaksın. Hayır.
Anne.